Akhisar'da sıcaklıklar artıyor. Çarşamba günü dışarı çıkmayın. Bugün 12 Ağustos 2024 Pazartesi. Akhisarhaber.net haberler. Akhisar'da önümüzdeki 5 gün boyunca hava sıcaklıklarında önemli artışlar bekleniyor. Özellikle 14 Ağustos Çarşamba günü sıcaklıkların gölgede 42 dereceye kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Bu aşırı sıcaklara karşı tedbirli olmak büyük önem taşıyor. Meteoroloji verilerine göre nem oranı çarşamba günü %15 seviyesine kadar düşecek. Bu da havanın daha kuru ve bunaltıcı olmasına neden olacak. Özellikle yaşlılar, çocuklar ve kronik rahatsızlıkları olanlar bu sıcak günlerde dışarı çıkmaktan kaçınmalı ve bol sıvı tüketmelidir. Hafta boyunca rüzgarın hızının da artacağı öngörülüyor. Özellikle Perşembe ve Cuma günleri rüzgar hızı saatte 29-30 kilometreye ulaşacak. Bu durumun özellikle açık alanlarda çalışanlar ve seyahat edenler için dikkat edilmesi gereken bir unsur olarak öne çıkıyor. Akhisar'da yaşayan vatandaşların sıcak hava dalgasına karşı gerekli önlemleri alması ve çarşamba günü zirve yapacak olan sıcaklıklara karşı hazırlıklı olması gerekiyor.